Arkadaşımın kınasına gidiyoruz, çek. Of ne giyeceğiz ya. Neyse hemen annemle sihirli üstümüzü değiştirelim. O zaman ne diyorduk? Alıgulu fala. Ve kına için biz hazırız.
Cihan Hanım, nereye gidiyorsunuz?
Kınaya, darısı sana.
Ve salona yetiştik, Asebale Çay Bahçesi. Salon güzel, şirin, küçük bir yer. İçerisi de bayağı serin, klima açmışlar. Oo, herkes sahnede döktürüyor. Ben de geliyorum, beni de bekleyin. Oy! Bakın burada kim varmış? Kuzenimin oğlu. Akıllı otursun, yaramazlık yapmasın diye ona bir numaralı bakışımı atıyorum. Ve tanıştırayım, sınıf arkadaşım ve çocukluk arkadaşım Sevda. Çok güzel olmuş, çok beğendim. Aha beni gördü, hemen de gülmeye başladı. Şimdi ben arkadaşımla oynuyorum. Evde otur otur ne çok kilo almışım ya. Baksana göbeğime, benimle birlikte zıplıyor. Söylenilenlere göre gelini bir tur döndürürsen kısmetin açılırmış. O yüzden ben de hiç geri kalır mıyım? Ya ne olur ne olmaz. Ben de bir döndürdüm, belki kısmetim açılır. Ya ben sana demedim mi akıllı otur diye çocuk? Annesi onu bırakıp oynamaya kalktı diye başladı ağlamaya. Aa bak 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 iyice delirdi, bak bak bak. Canımsın ağlama annem, bak orada orada geliyor. Laftan da anlamıyor. Lan bana bak. Bana bak. Sus artık. Sus.